Herkese merhaba, ben Melody. Bugün sizlerle eşyaları küçülteceğiz, büyüteceğiz, döndüreceğiz ve bunlarla bir kombin yapacağız. En az 5 tane kombin yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet. Aslında üzerimde şu an bu gözlüğü mesela döndürdüm ve bebeğimin üzerine koydum. Bunu böyle dışarı atıyorum. Mesela bebeğimin üzerine getirdiğimde eski haline dönecek. Neyse, şu an dolaba gönderiyorum. Tamam, şimdi bunu böyle yaptım. İlk olarak minimalizm yok, böyle bakmayayım. Şuradan filtre kullanacağım. Beyaz çıktı burada. Şimdi bu çok güzel bir ceket. Bu çok güzel bir ceket. Ama ben bunu bebeğimin üzerine getirdiğimde bu kocaman gözüküyor. <laughs> Kocaman gözüküyorum şu an. Ama bunu birazcık ben küçülteceğim. Şöyle küçültüyorsunuz. Bakın şu an getirdiğimde tekrar büyüyor bu. O yüzden bunu böyle kenara koyun. El kısmından ama yine olmadı. Ya da böyle bacak arasından getireceksiniz. Şu an bırakın mesela. Bıraktım ve oldu. Bir tık büyüdü. Gördünüz mü? Bir tık büyüdüğü zaman olmuş demektir. Bunu böyle getiriyorum. Ve <laughs> olmadı. Oldu. Aynen bu oldu bu şekilde. Çok güzel oldu. Şimdi birinci bu, ikinci ben böyle değişik bir şeyler göstermek istiyorum. Böyle daha yaratıcı. Çantalar kısmına geliyorum. Aklımda şu an var bir tane bir şey. Hatta buradan filtre yapalım. Kolayca bulayım. <laughs> O kadar çok eşya var ki. Evet. Geldi. Aynen bu çantayı kullanacağım. Bu <laughs> bayağı eski bir çanta. Şöyle döndürüyorum. Yani siz böyle yapacağım. Şunu bir tık büyüttüm. Unutmayın bunu önceden ayarlarken hani bir tık büyüyecek, ona göre hesaplamanız lazım. Tabi zamanla pratikle oluyor. Böyle getirdim ve gördüğünüz gibi bir tık büyüdü. Yani bebeğimin üzerine oturdu.
Tabii saçımın önünde kalıyor. Bu da bu şekilde. Hatta bunun altına da bir şey koyalım. Böyle bir kombin olsun bu. Daha iyi anlamak açısından. Bir saniye. Bu değil. Yani mesela bunu getirdik. Böyle bir elbise oluyor. Üçüncü olarak ne yapalım? Ne yapalım? Mesela bu etek değil yani. Bu üst normalde. Biz bunu etek olarak kullanalım. Bunu küçülteceğim biraz. Bir de hani böyle olmayacağına göre bunu biraz böyle tam kıvamına getiriyorum. Ha. Gördünüz mü? Buradan getiriyorum. Yine yapalım. Eğer böyle büyürse zaten olmamıştır. Bunu biraz daha böyle aynı oranda kalacak şekilde bebeğin üzerinde dolaştırıyorum. Nerede oluyorsa orada bırakıyorum. Ve bir tık büyüdüğüne göre <laughs> oldu demektir. Şimdi bunu böyle getirelim. Hatta bunun üzerine de küçültüp büyüterek değişik bir şey yapacağım şimdi. Ne yapalım? Yani şu an çok özensiz olabilir. Şu an aklımda yok kombin. Üstten yapalım. Üst. Bunu yapalım. <laughs> Bunu da yapmayalım. Bu nasıl olur? Yani küçültmeye büyütmeye gerek yok. Mesela bu şekilde oldu. Bunu etek olarak kullandık. Gayet şık. Böyle. Normalde hiç işlem yapmadan koysaydık bu şekilde olacaktı. Tamam, bunu da geçelim. Başka bir şey bulalım şimdi. Daha sonra takıları da göstereceğim. Hatta ben şimdi takı göstereyim. Takıyla yapalım. Elbiseler. Elbisenin üzerine takıyla bir şeyler yapacağım şimdi birazdan. Ama hangi elbiseyi kullanalım bunun için? Şunu kullanacağım ben. Bunun üzerine altın takılarla veya gümüş. Gümüş daha iyi olur tabii. Bir şeyler yapacağız. Şimdi mesela bu. Bunu büyütelim, büyütelim. En fazla bu kadar büyüyormuş.
Ya da bunu salda ya. Hiç belli olmuyor. Ha, gözlüklerle çok güzel bir şey yapıyorum. Nerede o gözlük? Aynen, şu an çıktı. Bu gözlükten bahsediyordum. Bunu mesela biraz büyütelim. Bunu bir tık büyütelim böyle. Neredesin? Ha. Sanki çok büyük olacakmış gibi geldi ama. Bakın bu ha oldu. <laughs> Artık böyle pratik yapınca. Bakın mesela böyle kıyafetin üzerine gayet hoş oldu. Ama hani bunu böyle <laughs> sadece böyle kullanabilirsiniz yine bir üst gibi. Transparan bir üst gibi oldu daha çok. Başka bir elbiseyle deneyelim bunu ya. Böyle strapless bir elbise. Tabi burada aynen. Glass silmek lazım. Şununla <laughs> deneyelim. Niye onunla ısrarla denemiyorum ki? Şununla. Gayet değişik. <laughs> Gayet değişik bir şey oldu. Şöyle bir şey. Yok, bu değil. Bu da değil. <laughs> Bunların hiçbiri değil. Şununla deneyelim mesela. Ha, bu da olmadı. Bunun gibi işte böyle farklı şeyler yapabilirsiniz. Ha, mesela bunu deneyelim. Böyle. <laughs> Tamam, bunu yaptık. Da bu elbiselerle de bir şeyler yapabilirdik. Mesela ben bir tane elbise var. Onu döndürmek istiyorum. Mesela bunu döndürelim. Bakalım nasıl olacak. Bu mesela böyle duruyor. Bunu döndürelim. Hadi. Hı. Bu böyle nasıl duracak? Şunu bir de arkadaşlar buradan böyle çeviriyorum ben. Hatta şunu şöyle aynen. Bunu böyle getirdik. Bakın. Böyle bırakırsam bu olmaz. Ama böyle şu an olacak bu. Kesin yani. Olmadı. <laughs> Ya da şu bacak arasından getirelim. Yine olmadı. Bazen olmuyor.
Bu sefer olacak. Olmuyor, olmadı. Oldu. Gördünüz mü? Bir tık büyüdü yine. Mesela bunu yine değişik bir şey oldu. Gayet değişik. Şurası olmasaydı mesela bu tek kollu bir elbise olsaydı burası böyle böyle çok değişik bir şey olacaktı. Aslında böyle de değişik. Böyle pratik yapmanız lazım. Hatta şöyle yapalım. Şimdi kemerlerle yapacağım bir şeyler. O az önceki elbise nerede? Ha. Yine bu elbisenin üzerinden gidelim. Mesela böyle aklımda şu var. Kemerleri böyle yan yana getirip bir şeyler yapacağız. Böyle çapraz kemerleri koyacağız. Mesela şu. Bu böyle duruyor değil mi? Bunu yan yapacağım. Böyle, şöyle. Bir tık büyüteceğim. Böyle koyacağım. Tamam, bu oldu bence. Mesela bunu böyle yaptım. Tamam, bir tane daha yapalım. Bir tane daha kemer. Mesela bu. Hatta bunu çapraz yapabiliriz. Böyle iki tane var ya. İki tane var mesela. İki tane varsa. Ha, böyle de olurmuş bu. Şunu olmadı bu. Olmadı, olmadı, olmadı. Oldu. Böyle koyduk mesela. Daha güzel ama. Hı. Mesela ben bunu böyle çapraz yapmak istiyorum. Hatta şunu şöyle döndürdüm. Ha, döndüremedim. Böyle. Hı. Şöyle büyütelim. Çok büyük olmasın çünkü zaten büyüyecek. Şöyle oldu bu. Şöyle koydum mesela. Çok hoş oldu. Gayet oldu. Böyle punk tarzı bir şey yaparken gayet hoş. Punk tarzı bir şey yapalım. <laughs> Şunu şöyle. Gayet punk.
Böyle bir şey. Tabii ben şu an bunu kaydetmeyeceğim. Son olarak kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın lütfen. Burada nickname'im olacak. Ziyaretçi defterime not bırakabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Umarım öğrenmişsinizdir. Zaten pratik yapa yapa oluyor. Ve görüşmek üzere.